İsmim Abdurrahman Şahinkaya. seksen beş doksan arası Yeşil Cami Kur'an kursunu okudum. İlk önce şöyle bir şey diyeyim. Ben Yeşil Cami'ye seksen beşte gittim. Kur'an okumayı çok az biliyordum. Girdim Abdullah Hoca'nın odasına. Çocuğuz işte on bir, on iki, on bir yaşlarında. Tabii görür görmez bir üç dört tane böyle bir hoca var o zaman. Yakup Hoca vardı, rahmetli oldu, müdürdü. Tabii ben zaten yeni öğrenmiştim. Halamın oğlu on beş, benim hafızdır. O da Recep Şahinkaya, şu anda Kosova'da. Ondan öğrendim gittim, neyse on beş günlük falan. Tabii okuyamadık, beceremedik yani. O zaman da kursun en meşhur dönemleri, yani sekiz yüz kişi vardı. Biz, benim girdiğim kurs sekiz yüz kişi. Beni almadılar kursa. Oğlum dediler yani bu şekilde alamayız. Çıktım dışarıya, kursun hemen Hafız abinin camının önünde bir tane şey vardır. Yine aynı şekilde oturak. Orada oturdum, ağladım. Babam yanımda, beni alacaklar. Ağladım, ağladım. Yakup Hoca geldi. Niye ağlıyor dedi. Dedi böyle böyle. Ben babamın gözünden yaşı ilk orada gördüm. Evladım dedi, seni bir daha getireceğim dedi. Olmaz dedim, şimdi alacak. Yakup Hoca dayanamamış geldi neyse. Tamam dedi, gitti Abdullah Hoca ile görüştü. Beni kursa aldılar. Abdullah Hoca rahmetlisi, Allah rahmet eylesin, bana tek bir şey dedi. Hafızlığı dedi on bir ayda bitireceksin dedi. Ve ben gerçekten hafızlığımı on bir ayda bitirdim. Yeşil Cami, biz yatılıydık evimiz. Belki ilk altı ay gitmedim eve. altı aydan sonra bir kere geldim. Bir daha kurstan zaten eve gitmeme ihtiyaç duymuyorum. O yeşil kat. Ya benim için reset. Kursa gelmek, arkadaşlarımı görmek. Onun için kurs ya her şey. Yani her şey, başka bir şey yok. Her şey yani. Benim için her şey yani. Yani hayatım, bilmiyorum yani gerisi teferruat.